İpek bu ne?
Tanıştırayım hayatım, brokoli, havuç, makarnayı zaten tanıyorsun.
Bence annenden aldığımız anahtarı geri vermemiz lazım.
Sağlıklı hayata hoş geldin Ahmetciğim. Annemin yemeklerini unut. Çünkü artık gelip yemek yapamayacak.
Çok ayıp oldu kadına, çok. O senin annen be İpek. Yani bu eve girip çıkmak onun en doğal hakkı.
Tabii ki Hakkı. Kapıyı çalmak suretiyle her zaman gelebilir.
Anneciğim, canım annem, Nurdan annem hoş geldin.
Hoş bulduk evladım, sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım. Çocuklar, ben dün bir şey fark ettim.
Vallahi billahi benim hiç suçum yok anne. Bütün fikir İpek'indi.
Ne?
Brokoli. Brokoli benim fikrimdi anneciğim.
Brokoli tabii senin fikrin olacak. Herhalde Ahmet'in fikri değil. Çocuklar, ben sizin evin anahtarını kaybettim.
İnanmıyorum.
Herhalde bir yerde düştü.
Ah, canın sağ olsun.
Sizde yedek anahtar var değil mi?
Yedek mi? Bir tane olacak. Yedek medek yok anne.
Sadece iki tane kalmış anneciğim. Biri Ahmet'te, biri bende. Çok üzgünüm.
Tamam kızım, sen ver anahtarını, ben bir tane kopyalattırırım. Geri getiririm sana.
Olabilir aslında ya.
Bizim anahtarlar kopyalanmayan anahtarlardan anneciğim.
Olur mu canım öyle şey?
Ha istersen Ahmet'e sor. Yeni sistem kopyalanmayan anahtarlar değil mi hayatım?
Evet hayatım, evet öyle. Anne şimdi bunların numarasını yollayacaksın, fabrikadan gelecek, bekleyeceksin falan. Çok uzun iş yani.
E, tamam canım, ben beklerim.
Anneciğim, senin anahtara ne ihtiyacın var? Sen gel bas ile biz sana anında açalım kapıyı.
Siz yokken ne olacak?
Biz yokken ne yapacaksın ki?
E, yemek. Yemekler çok güzel olmuş hayatım.
Kızım, çiçekleri suluyorum, evi kontrol ediyorum.
Anneciğim biz tatilde değiliz ki. Tatile çıkarken veririz sana bir anahtar, bakarsın.
Kızım olur mu öyle şey? Kızımın evinin anahtarı bende olmayacak da kimde olacak? Benim anahtarım sizde var.
İstersen ben hemen vereyim geri.
İstemiyorum. Ben sizin evin anahtarını istiyorum.
Bana bakın, siz yoksa... Biz ne? İnanamıyorum ya. Dün gece hava almaya çıkıyorum diye çıkıp buraya geldi değil mi?
No, baby, I was just having a walk.
Başlayacağım şimdi walking'inden. Buraya geldi değil mi? Sonra da...
Baby, you misunderstood me, baby.
Shut up! Aranızda bir şey oldu değil mi?
Benden hoşlanacağına inanmıyordun değil mi? Artık inanabilirsin.
Bunun hesabını vereceksin.
Darling, what's going on?
Seni terk ediyorum iğrenç, pis, açgözlü zampara. Al sana. Çekil. Çekil.
Oh, sıra bana geldi. Ee, Jimmy, üzülecek bir şey yok. Takma kafana canım. E, kadın milletine de olsa.
Kızım artık şu anahtarı verin. Gideceğim ben.
Anne kopyalanmıyor diyorum.
Bana bak. Yedek anahtar var da sen bana vermek mi istemiyorsun ha?
Ay anne aşk olsun, olur mu öyle şey?
Ay nasıl olmaz kızım? Beş tane yedek vardı. Hepsi mi kayboldu bunun? İki tane mi kaldı?
Evet iki tane kaldı. Ahmet sık sık kaybediyor. Değil mi Ahmet?
Öyle öyle. Senden aldığımız son kopyaydı anne. Yani seni kaybettiğin son kopyaydı anne.
Anahtarımı mı aldınız? Çantamdan mı aldınız? İnanmıyorum.
Anneciğim dili sürçtü.
Bu da mı gelecekti başıma? Eyvahlar olsun. Öz kızım bana kapısını kapattı. Ey Allah'ım. Ey Allah'ım.
Ay anne olur mu öyle şey? Aa, aa.
İsteseydiniz verirdim anahtarınızı. Evinize girmeye meraklı değilim ben.
Anneciğim öyle sizli falan konuşma yani, ben şahsen...
Kapa çeneni.
Tamam sustum.
Elveda.
Aa, anne abartma ya. Aa. Beğendin mi yaptığını?
Evet ilk önce sen başlattın.
Bir tutamadın şu çeneni.
Ne vardı anahtar alacak?
Bir kere de ortak ol benimle be, ortak! Kaynana yağcısı.
Üzülme be Jimmy birader. Yani no woman, no cry. Bak ben boşandım. Oh! Rahatladım.
You're right. No woman, no cry.
Gerçek altın galiba. Semsert.
Hey! Herkese merhaba.
Ramo neredesin sen?
Aklıma harika bir fikir geldi Yeşim abla.
Bu kıyafet ne böyle?
Ya, fikir de bu zaten. Yani bir rap grubu kuruyoruz ve burada dans gösterisi yapıyoruz. Nasıl?
Ben geldim.
Hey adamım, hoş geldin. Grubun söz yazarı. <laughs>
Hay evladım ya, gittin özene özene şu zibidi Amerikalı'ya özendin.
Rahat bırak baba.
Hadi Jimmy, hadi gel.
What?
E, güzel şeyi sen öğreteceksin babaya. Yani you are a teacher.
Me?
Ne?
I'm a teacher?
Ha, teacher, teacher.
Oh, that's good. Come on then.
hadi, hadi, come on, come on.
Come on, boys,
Bana bak, Efe size emanet. Sakın başına bir şey gelmesin.
Tamam, tamam, merak etme.
Okay, you're gonna open your arms like this, you know, and then shake it out. Like this.
Kolyeye ulaşmak için bu gruba sızmam lazım.
Yes.
Hey, hey brother, hey, nasılım?
Oh, good. You look good.
Jimmy brother, e, bunlardan bende yok. Yok, bunlardan boş kaldı boynum.
No problem, no problem. You look good.
Yes problem, yes problem. Havaya giremiyorum. Yani bundan şangır şangır şangırdaması lazım. E, bunu versene bana.
What?
E, give me diyorum, give me, give me.
Uh, No, no, no. This is my grandmom's. You know, I can't give it to you.
Ya hadi abi ya, prova yapmamız lazım. Zaman geçiyor.
All right, all right.
Ya.
Come on. Go, baby. Go, baby. Go, go.
Go baby.
O kolyeyi almak zorundayım.
Go, go, baby. Go, go.